Herkese merhaba arkadaşlar, ben arwenpb. Ee, bugün görmüş olduğunuz üzere elimizde Pindad var dostlar. Bugün Pindad silahını oynamayı düşünüyorum. Biliyorum uzun bir süredir yoktum, hani deprem olayları oldu, bir de kişisel sorunlar yaşadım, hani uzun süreli bir ilişkim vardı, o bitti. Mentali toparlamaya çalıştım, o yüzden e, oyuna pek girmek istemedim. Tekrardan kaldığımız yerden devam edip eskisi gibi güzel videolar atmaya devam, devam edeceğim size inşallah. Umarım videomu izlerken keyif alırsınız. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Ünvan olarak da neler kullandığımı şöyle size göstereyim. Va-, e, Vahşi Yaratık, Elit Patlayıcı Subay ve Özel Birlik Mensubu ünvanını kullanacağım. Dilerseniz videomuza geçelim dostlar. Dostlar şöyle e, çöl kampı map'inde bir oda kurdum. Oda da birazdan dolar muhtemelen. E, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Adam nerede? A F K'ymış, göremedik. Uzun süredir oyuna girmeyince bizim gözler falan da gitmiş beyler. Teyze mi yatacak sürekli ya? Çok pusuyor bu arkadaş. Karşı takım iki kişi oldu. Niye hep orada doğuyorum ben ya? Oy oy. Nereye kaçmış? Odadan çıkmış. Gel bakayım.
Tam kafadan.
Sonunda kafadan bir adam vurabildik ya vallahi. Buraya çıkalım.
Kafa avcısı.
Oda olsa fena olmaz ya beyler. Sizler için bir R B deneyeyim. Benim soğuk ama olsun.
Kafa avcısı.
Oy. Bu vuruşa bir beğeni. Adamı görmedim bile.
Kafa avcısı.
Adam maçtan çıkacak. İyi. Nasıl oluyor?
Kafa avcısı. Seri katil. Tam kafadan.
Oy. Canı bir ya. Beyler.
Seri katil. Tam kafadan.
Bunu da vurduk. Oy. Bir an aşağı inmek zorunda kaldım.
Kas koruması. Kafa avcısı. Kafa avcısı.
on üçe iki gidiyoruz. Ama oyunu unutmuşum beyler. Kaç haftadır doğru düzgün ne oyuna giriyoruz, ne bir şey yapıyoruz.
Seri katil. Tam kafadan.
Pindad da güzel silah. Normalde ben dereceli de sadece Pindad, S C tarzı silahlar oynuyorum. Beni gördü o.
Kafa avcısı.
Ama benim onu gördüğümü bilmiyor.
Seri katil.
Lan zıplayamadım ki. Adam beni vuruyormuş. Bizimki hayatımı kurtardı. Ölelim. Bir kere ölmekten bir şey olmaz diyelim. Buradaki yerim güzeldi de.
Tam kafadan.
Altımdakini bizden şey, rakip sandım bu arada.
Kafa avcısı. Kafa avcısı. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Tam kafadan.
yirmi beşe üç. Ya rakip de dişli değil. Adamlar hep bizim takıma girmiş bakın sen. Burada iki tane yıldız var. Bir de bizim takımda beyler. Bunları ben bir yandan bir vurayım.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Gittik kendi kendimize öldük ya.
Tam kafadan.
Kafasını son anda gördüm onu.
Kafa avcısı.
Tek atamadı. Ona tek yiyeceğim ben şimdi. Biliyordum ya. Adam sniper'ı almış eline. Bizimkiler adamların base'ini basmış.
Tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Bana asist geldi, vurmuşum ona da. Gel bakayım.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Abi böyle bir silah olamaz ya. Cidden aşırı güçlü dostlar. O nasıl ölmedi ya? Tüh.
Kafa avcısı.
Daha da arada da. Bizimki vurdu. Abi çok sıkışıyorum ya. Var ya. Sürekli takılıyorum falan.
Kafa avcısı.
O neymiş? Uzi. Aman Uzi demişim, T yetmiş yedi. Tam T yetmiş yedi ile nereden bizi vurdu? Ama suç bende ya. Çok sabit oynadım. Gel bakalım buraya.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Prensesim. Bizimkiler var ya, sırf benim yüzümden adam vuramıyor. Gördüğüm ölüyor ya.
Kafa avcısı.
Adamlar iyi maçı terk etmiyor.
Kafa avcısı.
Oy.
Kas koruması.
Ne yapıyor ya?
Önce şurada dursam var ya bayağı kill alırım ben.
Seri katil. Seri katil. Tam kafadan. Seri katil.
Hala oyundalar.
Tam kafadan.
Ya bu oyun biraz saçma oldu da beyler. Ne yapayım? Yani adam vurdum.
Tam kafadan.
Sizin, sizler için de böyle adam vurdum. Bol killi bir maç oldu. Böyle evet yazalım. Öldüm. Cünüp'te de sinirli. Nick'e baksana zaten. Güzel.
Kırmızı takım kazandı.
kırk sekize sekiz gittik. Yani benim açımdan güzel bir oyun oldu. Ee, umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır dostlar. Bu tarz videoların devamı için tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmek. Görüşmek üzere, iyi günler dilerim.